Hepinize merhaba arkadaşlar, ben John Gamer. Bugün arkadaşlar Brawl Stars videosu atayım dedim. Madem ben Brawl Stars videosu atacağım. O yüzden evet buraya geldim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Tabii benim şu kamera sıkıntısı çok zor olduğu için arkadaşlar. Video zor, çok zor, çok zor. Yapmanız imkansız yani o kadar. Şöyle koy. Koy şunu şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. İzlenmeyecek yemin ediyorum ya. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, bence şu an çok iyi. Evet tamam, devam.
Be cool. So many to discover.
Yahu telefon ama bir ama sapıttın ha. Öyle plan çok güzel bir şey buldum ya. Onu yapayım bari. Çok güzel bir şey buldum. Ay, onu yapacağım o yüzden. Tamam. Olmuyormuş. Peki o zaman şöyle yapacağız. Tamam. Tamamdır. Şimdi oldu da ben bunu yüksek yapayım. Yok ya, gerek yok. Tamam. Bak tablet sapıttın. Yeter. Çok düşüyor. Tamam. Yeter artık tablet. Düşersen bak ağzını çok fena yapacağım. Tamam tamam tamam. Çok iyi, çok iyi. Evet, maça girdim arkadaşlar bir ile. İnşallah iyi bir şey çıkartırız.
Let's see what's buzzing.
Bir tane vurdum. Yok, vuramadım.
Gel. Alayım seni. Allah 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 Allah. Nerede ki ya bu? Aha öldün. Kardeşim öldün. Bilmiyorum nerede olduğunu. Burada mısın? Değilsin. Gittin mi be? Gitmiş. Burada mısın? Burada. Hayır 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 hayır. Ölüyor. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar arkadaşlar. Oha! Ben seni nasıl alacağım? Laz olsaydı alırdı da yani benim şey ko... Neyse boşver. Kapatacağım ya. Ya benim şansım ne bu kadar şans? Bu nasıl şans? Cidden ha. Nasıl şans? Durun. Ben ne yapacağımı biliyorum şimdi. Bak tablet düşersen kırarım ağzını. Tamam. Tamam.
Let's see what's buzzing. Max energy! Let's go.
Görüntü.
Come on, zip zip. 3, 2, 1, blast off!
Evet, devam ediyoruz.
No time, gotta move.
Bu sefer birinci olacağımı umuyorum. Jacky mi ya? Oo, Max. Bir tane daha Max var. O benden daha kötü herhalde ama. Benim level'ım 7 çünkü. Hayır, hayır mı? Hayır, hayır, Sprout, Sprout, Sprout. Ben Jacky'yi alırım da uzaktan alırım yani. Yani zaten kim uzaktan almaz ki? Ne oldu Sprout?
Allah. Öldüm, öldüm, öldüm.
Need more energy drink.
Dur. Denedim. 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 Arkadaşlar keseceğim. Çünkü sizin sevdiğiniz o kutu açma ligini mi yüklesem diye düşünüyorum da. Hiç sizi bekletmeyeceğim. O yüzden oynayacağım.
You also have to do stuff.
Yani bekletmiyorum. Çıkarsınız mı çıkarsınız. Ne yaptım be? Bir dakika. Tamam. Tamam, tamam, tamam. O iş bende. Tamam. Oldu.
Yay! Woohoo!
Kardeşim öldün. Yetmez o, yetmez.
Nap time.
Bana gelecek o.
Relax.
Öldün.
Sandstorm.
Düşme, düşme. Düşmedi. Bak.
You also have to do stuff.
Öf. Bir dakika. Şimdi Pro'yu izle. Arkadaşlar bu el birinci olmazsam ben adam değilim. Duydunuz mu beni? Birinci olmazsam adam değilim. Tara var.
Öldük, tamam. Ya ama ya. Bana ne ya?
Let's do this. Let's do this.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer bence birinciyim. Sizce? Alırım seni. Allah. Hayır be. El Primo beleş ya. Sıkıştırdım. Ya. Neyse bir dakika. Video YouTube yapalım biraz da.
Selamlar güzel dostlarım. Biliyorsunuz ki bugün Kupa Ligi sezonu bitti ve dükkana mega kutu geldi, büyük kutu geldi.
Evet.
Bunları nasıl iyi bir şekilde değerlendireyim diye düşündüm. Bugün arkadaşlar birçok hesabımda Kupa Ligi'nden gelmiş olan bu mega kutuları açacağız. Ama amacımız var arkadaşlar bugün. Şöyle bir challenge yapacağız. Kaçıncı olursam o kadar kutu açma challenge'ı olmuş olacak. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sona erdi. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinize kendinize iyi bakın. Bay bay.